Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Tilavet Akademisi derslerimizden 5. dersimizi inşallah sizlerle paylaşacağım. Değerli kardeşlerim, 5. dersimizde de istiaze ve besmele ile birlikte Fatiha suresinin talimli okuyuşunu sizlerle paylaşacağım. İnşallah <clears throat> burada da harflerin tasihi ve sıfat uygulamalarına dikkat etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Öncelikle dersimizi yapalım, okuyuşumuzu gerçekleştirelim. Sonrasında nerelere dikkat edeceğimiz hususunda sizlere bilgiler verelim inşallah. Fatiha suresinin